Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu'da efsane bir şey buldum. Efsane ötesi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu elimde işaret almış olduğum, gördüğünüz üzere video ile izleniyor. Arkadaşlar ben video ile izleyeceğim bunları ve ödülleri kazanacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir paket açılımı olacak. Yani toplam üç tane paketi alacağız. Şimdi bir tane kazık alalım, bir tane ücretsiz hediye, bir tane de kostüm paketi ama dört tane var içinde. Abi efsane bir şey ya. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurup hepsini bir izleyeyim. Geliyorum. Arkadaşlar kostüm paketini aldım. Şimdi onu hemen bir açalım. Böyle Allah tıkladım. Bakalım içinden ne çıkacak. Güzel bir şey çıkar. Hadi. Ve yarasa kanadı abi. Efsane bu yarasa kanadı ya. Ve on üç tane oldu. Arkadaşlar dört tane ödül de değil bunlarmış. dört elmas. Bunun adını bilmiyorum. on elmas. Ve sonunda kostüm paketi. Sıra arkadaşlar buna geldi. Hemen ben videoyu bitireyim. Arkadaşlar onu aldım ve iki kat puan verdi on bir dakika. Yani arkadaşlar üç puan alsak altı puan veriyor. Yani bu da iyi bir şey. Arkadaşlar ben bunları geçiyorum. Video şey yapacağım. Bakın arkadaşlar şurada hemen gördüğünüz üzere kat puan takviyesi aktif. Arkadaşlar onu aktif etmeye iyiydi. Ve hemen bakın burada şey etkinliklere girin. Etkinliklerden giriyor. Kristal değer bunu arkadaşlar. Kristali verdim ve turnuvaya giriyorum. Arkadaşlar turnuvaya girdik. Şampiyonlar turnuvası açılıyor. Bakın altta diyor turnuva hazırlanıyor. Hemen giriyoruz. Maçımıza başlayacağız. Evet, rakibimiz kim bilmiyorum. Çıkacak şimdi karşımıza rakibimiz. Ve rakibimiz geldi karşımıza. Maça başlıyoruz. Arkadaşlar maçımız başladı. Hemen şöyle ilk golümüzü bir attık. Golümüz çok güzel. Hemen şuradan bir vuruş. Olmadı. Hemen şöyle tekrar bir vuruş. Yine olmuyor. Hayır hayır olmadı. Gol olmadı. Hemen şöyle. Arkadaşlar başladı gol efsane. Yani üstümüzden girdi arkadaşlar bu gol. Evet. Ve, ve efsane efsane mükemmel bir gol. Giriyor ya. Böyle bir vuruş hayır. Bir şaşırmak. Çap çapta mı? Altımıza seken top. Böyle oluyor anlamıyorum.
Şöyle. Ben de alta vuracaktım. Bir altından durmadan sık. Ve arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Şimdi şöyle üç tane vuruş. Kelime maç olduğu için dikkatli oynamamız lazım. Bir vuruş ama gol olmadı. Çok güzel vurdum topu. Adam sekiyor topu. Şöyle hemen vurdum. Ve mükemmel bir gol oldu. Hayır ya. O, o hiç iyi olmadı. Ve tamam. Ben de topu. Hayır abi, hayır. Çok kötü maçtı ya. Ateş topu kullandı. Berbat bir gol oldu. Supercell hoşuna gitti arkadaşlar. Ve videomuz buraya kadar oldu. Birkaç şey de tanıtayım gelmedi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere günlük görevler geldi. Yeni geldi bunlar. Şunu bir alalım. dört tane tamamladığımızda size tüm görevleri tamamla büyük ödülü kazanıyor arkadaşlar. Nadir karakter paketi veriyor. Hepsini tamamladık. Ve arkadaşlar biz ekibimiz için kanaldan ayrılıyor. Arkadaşlar Kafa Topu iki mükemmel bir etkinlik düzenliyor. Adını bilmediğim bir şey var burada. Bunu yapacak yakında. Burada AirPost var arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Arkadaşlar siz hemen oyunu indirip bunu kazanma şansı alın birazcık. Gördüğünüz üzere efsane şeyler veriyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kadar da videom. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bir önceki videomuzda çekiliş vardı. Ona da bir bakın isterseniz. Çekiliş için yapmanız gereken hemen burada söyleyeyim. O videoyu like atıp ve kanalıma abone ve yorumlara I D'nizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.